Şimdi sen kalkıp gidiyorsun Git Gözlerin durur mu Onlar da gidiyorlar Gitsinler Oysa ben senin gözlerinsiz Edemem bilirsin Oysa Allah bilir Bugün iyi uyanmıştık Sevgiye değil kaçılışı gözlerimizin Sırf onaydı Bir kuş kovmuş parmaklarıma Uzun uzun ötmüştü Bir sevişmek gelmiş Bir daha gitmemişti Yoktu dünlerde evvelse günlerdeki yoksulluğumuz Sanki hiç olmamıştı Oysa kalbim işte şuracıkta çarpıyordu Şurada senin gözlerindeki bakımsız mavi güzel laflı İstanbullar. Şurada da etin çoğalıyordu dokundukça lafların dünyaların Öyle düzeltici öyle yerine getiriciydi ki sevmek Ki karaköy köprüsüne yağmur yağarken Bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti çünkü iki kişiydik. Oysa bir bardak su yetiyordu saçlarını ıslatmaya. Bir dilim ekmeğin, bir iki zeytinin başınaydı doymamız. Seni bir kere öpsem, ikinin hatırı kalıyordu. İki kere öpeyim desem, üçün boynu bükük. Yüzünün bitip, vücudunun başladığı yerde memelerin vardı. Memelerin kahramanı sonra. Sonrası iyilik güzellik.